Herkese merhabalar. Hobievimm YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere çok güzel bir modelin anlatımını yapacağım. Görmüş olduğunuz üzere harika duran çiğ tanesi de deniyor, kabarcık modeli de deniyor. Artık siz nasıl hitap ederseniz. Modelimiz çok güzel. Bütün örgülerimize kullanabileceğimiz oldukça şık bir model arkadaşlar. Bakın ön kısmı böyle. Yani dilerseniz bunun arka kısmını da örgülerinizde <laughs> kullanabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok şık duruyor. Yani ben çok beğendim. Hani normal bu kısmı da düz yüz olarak kullanabilirsiniz. Yani çünkü gayet güzel duruyor. Zaten gördüğünüz üzere. Şöyle küçük bir parçada da ilkten yapmıştım. Yine aynı şekilde bakın. Şimdi arkadaşlar modelimiz 3 ve 3'ün katlarından oluşması gerekiyor. Ben şöyle toplamda 17 ilmek atıp bir sıra ters örgü ördüm arkadaşlar. Modelimizin mutlaka düz örgü üzerine kurulması gerekiyor. Yani bir tarafı ters, bir tarafı düz örgüden oluşması gerekiyor ki bu model uygulansın. Şimdi dediğim gibi 17 ilmeğimi attım ve bir sıra ters örgü ördüm. Şimdi örgümün düz yüzündeyim. Örgümün düz yüzünde modelimi kuracağım. İlk iki ilmeğimi ters örüyorum. Baştakini boş aldım. Diğerini ters ördüm. Daha sonraki ilmeğimi ise arkadaşlar bakın üçüncü ilmeğimi yakınlaştırayım. Şöyle önden şişimi takıyorum. İpimi dolayıp çıkarıyorum ama buradaki ipimi şişimden çıkarmadan bekletiyorum. Şu sağdaki şişimi şöyle geri itip bakın ilmeğin <clears throat> arka kısmında arka parçasına tekrar şişimi takıyorum ve oradan da bir tane ilmek çıkarıyorum. Buradaki bir ilmeğim iki tane ilmeğe dönüşmüş oldu. Aradaki iki ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya atıp tekrardan bakın taktım, dolayıp çıkardım ve bakın arka kısımda tekrar şişimi takıp tekrar oradan da dolayıp çıkarıyorum. İki ilmeğimi ters örüyorum. Üçüncü ilmeğimi yine aynı şekilde yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Son 3 ilmeğim kaldı. İlkini yine aynı şekilde ilmeğimi çıkardım. Arka taraftan tekrar takıp oradan da bir kez örüp son iki ilmeğimi ters örüp Sıramı tamamlıyorum. Modelimiz 3 ve 3'ün katlarından oluşuyor. Fakat şu kenar ilmeklerini siz belirliyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an kenar ilmeği yapmamış oldum. Bu baştaki ve sondaki iki ilmek modelin iki ilmeği oluyor. Kenar ilmeklerini siz belirleyip artık kaç tane koymak isterseniz, mesela şuradaki bir yelek olacak. Buna ben kenar ilmeği 7 ilmek olarak koydum. Daha sonra direkt modele başladım. Şimdi örgümün ters yüzündeyim. Burada düz gördüğüm ilmeklerimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi düz ördüm yani. Ve daha sonra ipimi öne alıp arkadaşlar, şu önde artırma yaptığım bu iki ilmeği tersten alarak bir kere de çıkıyorum. Yani kesmiş oluyorum. İpi arkaya aldım. 2 ilmeğimi örüyorum. İpi öne aldım. Bu iki ilmeğimi kesiyorum. Arkaya aldım. 2 ilmeğimi düz örüyorum. Öne aldım. Bakın zaten ikili ikili bunlar gözüküyorlar. Bu ikisini ters örüyorum. Bunlar önde artırma yaptığım ilmeklerim. 2 düz, ikisini bir kesiyorum. Son iki ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi yine aynı şekilde modeli kurmamız için bir sıra düz, bir sıra ters öreceğiz. Her iki sıra sonra modelimizi kuracağız tekrardan. Modelde toplamda iki sırada kurulmuş oluyor. Bu sıramızı bakın baştan sona kadar bu şekilde düz örüyorum. Arka sıramı, ters sıramı baştan sona kadar ters örüyorum.
Ön yüze geldim. Modelimi kuracağım tekrardan. Bakın altta zaten modelim oluşmaya başladı. Çok şirin, çok güzel duruyor. İlk iki ilmeğimi ters öreceğim. Sonrakini, üçüncüsünü şöyle bir kez alıp bir de arka kısımdan ikinci kez öreceğim. Bir ilmeği iki ilmeğe çıkarmış oldum. İki tane ters örüyorum. Üçüncüyü bu şekilde ilmek çıkararak örüyorum. Yine iki ters. Son iki ilmeğimi de ters ördüm. Örgümüzün arka kısmına geldim. Şimdi burada da iki ilmeğimi düz gördüklerimi düz örüyorum. Daha sonraki bu iki çıkardığım ilmeği tersten kesiyorum. İki tane düz örüyorum. Bir tane tersten iki ilmeğimi kesiyorum. İki düz, bir tersten kesiyorum. Ve bu ikinci sıramda modelimi tamamlamış oluyorum. Ön yüzde modelimi kuruyorum. Arka yüzde modelimi tamamlamış oluyorum. Şimdi baştan sona kadar ilmeklerimi düz öreceğim. Bakın. Arkayı da ters örüyorum. Bu şekilde model böyle kat kat kendini tekrar etmiş oluyor.
Evet arkadaşlar. Modeli bu şekilde tekrar tekrar aynı sıralarda örebilirsiniz. Çok güzel bir model gerçekten. Bununla şapka, atkı, patik, hatta eldiven, pantolon, hırka, yelek çalışmaları rahatlıkla yapabilirsiniz. Beraber de zaten birkaç model yapacağız. Hatta bu hardal sarıda da çok güzel durdu. Bununla güzel bir tasarım yapmayı da düşündüm açıkçası şu an. Bakın arkası da çok güzel, dediğim gibi sadece arkasını bile model olarak kullanabilirsiniz. Şöyle küp küp şeklinde, kare kare şeklinde duruyor. Evet arkadaşlar. Bu şekilde sizlere aktarmış oldum. Umarım sizler de gayet rahat bir şekilde örebilmişsinizdir. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.